Akşam Trafiği. Akşam Trafiği. Hayatın koşuşturmacası arasında gündemden uzak kalmayın. Her günden, gündemden, Bursa'dan, Türkiye'den, dünyadan. Akşam Trafiği. Gazeteci Hasan Şirin ve Ercan Akyıldız, Bursa'da konuşulmayanları konuşmak için Akşam Trafiği'nde buluşuyor. Akşam Trafiği Bursa Manşet, Bursa F M, Radyo on altı, Radyo T R, on altı Haber ortak canlı yayınla on yedi on sekiz arasında Şirin Medya Grup'ta.
Şirin Medya Grup'tan herkese iyi akşamlar diliyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, değerli dinleyicilerimiz, hepiniz radyolarınıza, YouTube kanalımıza ve sosyal medya hesaplarımıza hoş geldiniz. Bir Akşam Trafiği programı ile tekrar sizlerle birlikteyiz. Değerli dost, duayen gazeteci Sayın Ercan Akyıldız'la birlikte bir hafta aradan sonra tekrar sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bildiğiniz gibi otuz bir Mart mahalli seçimlere son üç gün, son yetmiş iki saat kaldı. Ee, biz bugün bu programda özellikle e, son durum değerlendirmesi yapacağız ve aynı zamanda yarın yirmi sekiz Şubat Perşembe saat on üçte Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Bursa'ya yapacağı ziyareti konuşacağız. Sayın Akyıldız, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsınız Sayın Akyıldız?
Gayet iyiyim.
İyiyiz, teşekkür ederiz. Öncelikle Sayın Akyıldız, az önce de ifade ettiğim gibi yerel seçimlere artık son düzlüğe girdik.
Evet, hafta sonunda herkes e, sandığa gidilecek.
Son üç gün, pazar günü Türkiye'de seçimler yapılacak, sandığa gidecek. Ee, birçok şey konuşuldu, herkes sahadaydı, birçok propaganda yapıldı. Ee, ve yarın da Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan e, Bursa'ya geliyor.
Bursa'ya gel.
Seçime iki gün kala Bursa'ya gelmiş olacak. Özellikle yarınki Cumhurbaşkanımızın mitingini konuşmak istiyorum. Ee, yarın nasıl bir atmosfer bekliyorsunuz?
Şimdi Hasan'cığım şöyle enteresan bir seçim dönemi geçiriyoruz.
Evet.
Yani Türkiye geneline baktığında belki Ankara, İstanbul, İzmir e, ekseninde e, hükümet iktidar için çok önem arz ediyor ama Bursa'da da farklı bir tablo var. Yani çok enteresan bir tablo var. Bursa'da bakıyorum e, proje konuşulmuyor.
Evet.
Adayların hepsi, yani AK Parti başta olmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti ve diğer partiler tamamı projeler, e, projelerini açıkladı adaylar. Evet, güzel de projeler var. Yani belki birbirlerinden önümüzdeki süreçte faydalanacaktırlar. Birbirlerinden projeler alacaktırlar. Bursa için bu önemlidir. Birçok şey açıkladılar. Bunun için enerji, mesai harcadılar ama Bursa'da konuşulan o değil. Bursa'da şu anda konuşulan ekonomik kriz.
Evet.
Çok enteresan bir seçim dönemi geçiriyor. Oysa ki Yere, bu bir yerel seçim.
Yani normalde ekonomik krizin e, iki bin yirmi üç seçimlerden önce konuşulması gerekirdi. Milletvekili ve e, iktidar değişim seçimiyle ilgili olan konularda gündemde daha çok yoğun olarak gelmesi gerekirken, işte emeklerin durumu, ekonomik krizin konuşulması gerekirken şu an yerel seçimler, mahalli seçimler, yani belediye başkanlığı, e, il encümenleri, belediye encümenleri ve muhtarlar seçilecek.
Evet.
Ama şu an ekonomi ve emekler konuşuluyor.
Yani çok enteresan. Bunu tabii şu var. Yani bunu yaparsa tabii AK Parti yapar.
Evet.
Bir anlayışı da var insanlarda ama gerçekten emeklilerin durumu çok iyiydi. Geçen programda da biz bunu konuştuk.
Bunu konuşmuştuk geçen programda da.
yedi yüz bin civarında emekli var Bursa'da.
Evet.
Bunların beş yüz elli bini belli beş yaş üstü. Ve bu rakam da çok önemli. E, kaderini belirleyebilir seçimin. Ama mesela e, şimdi Büyükşehir'de başkan bakıyorsunuz Alinur Aktaş çok önemli projeler açıkladı.
Evet.
Yani Bursa'nın iki bin elli bir yılına kadar su ihtiyacını karşılayacak işte barajın, Çınarcık Barajı'nın isale hattı boru, boru ihaleler yapıldı ki bunu çok akıllı da bir iş yaptılar. Burada mis, misal e, şunu diyor, dokuz ayrı sekiz ayrı firmaya verdiler.
Evet.
Yani birisi engeli işte aksama olmasın diye farklı ihaleler yaparak farklı firmalara, bunun dışında işte Hanlar bölgesi açıldı etrafında. Hasan'cığım ikinci etabı
Ve son bir ışıklandırma da yapıldı. Bilmiyorum gördünüz mü ama muhteşem bir görüntüye kavuşmuş.
yok, çıkmadım ama e, ikinci gündüz uğradım ben oraya.
Evet.
Oradan geçtim. İkinci etabı başlayacak bu projenin. Yani Bursa için önemli. Ya bir de Bursa için en önemli, yani bunu iki aday da söylüyor. Zaten dedim ya ben size seçim hep sırrını birincilik ve ikincilik diye.
Evet.
Birincilikte iki aday yarışıyor şu anda. E, burada aslında ikisi için de önemli olan kentsel dönüşüm denen bir şey var. Çok önemli.
Yani bugün biliyorsunuz sabah saat on buçukta yine Osman Gazi üç nokta beşten üç nokta bir'le sallandı. Deprem ülkemizin ve Bursa'mızın da bir gerçeği, sürekli sallanıyoruz.
Ve ki
Ve zaten belediye başkanlarımızın da birinci gündeminde kentsel dönüşüm olması gerekiyor.
yani var.
Ya bu kentsel dönüşe dönüp baktığımız zaman, o zaman şöyle sorayım Sayın Akyıldız. Kentsel dönüşe dönüp baktığımız zaman son beş yıl içinde işte Bursa Büyükşehir Belediyesi, Osman Gazi Belediyesi, Yıldırım Belediyesi, özellikle bunları sayıyorum. Bunlar iktidar tarafında olan belediyeler. Daha sonra da Gemlik, Nilüfer, Mudanya'yı soracağım. Kıyasladığımız zaman Osman Gazi, Yıldırım ve Büyükşehir, bunların karşısında da Nilüfer, Gemlik ve Mudanya'yı karşılaştırdığım zaman kentsel dönüşüm konusunda hangi belediyeleri önde görüyorsunuz?
Şimdi beklenen bir o konuda beklenen çalışma yapılmadı.
Evet.
Şimdi bunu kabul edelim. Ama hiç mi yapılmadı? Büyükşehir yaptı, başladı. Mesela Ali Nur Aktaş Başkanlığındaki Büyükşehir Belediyesi on altı, on iki ayrı yerde kentsel dönüşüm çalışması ve halen fiilen çalışma devam ediyor.
Devam ediyor.
Benim anlatmak istediğim bu değil. Benim söylemek istediğim şu, yani Bursa'nın öncelikli sorunları varken sanki bir genel seçim havası varmış gibi insanlar hastanelerde karşılaştıkları problemi anlatıyor.
Evet.
İnsanlar işte ekonomik krizi anlatıyor. İnsanlar e, piyasadaki ekonomi istikrarsızlığı anlatıyor. İnsanlar piyasalardaki denetimsizliği konuşuyor.
Anlatıyor. Evet.
Bu seçimle bunun ne alakası var? Değil mi?
Evet.
Yani bu, bu yerel seçim Bursa'yı daha yaşanılır bir kent haline nasıl getiririzin hesabının yapılması gerekirken biz farklı şeyler konuşuyoruz.
Evet.
Ha, etkileyecek midir seçimi? Etkileyecektir. Cumhurbaşkanı'nın yarın Bursa'ya gelişi önemlidir.
Evet.
Ben hep söyledim, bu seçim çok farklı şeylere gebe. Şimdi ister
Yarın yoğun bir katılım bekliyor musunuz? Nasıl?
mutlaka tabii AK Parti yirmi iki
Evet. Yani hafta içi ve öğlen saati artı tabii Ramazan.
olmasına rağmen bakın vatandaşın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımıza çok güveni var.
Evet. Ve her Bursa'ya geldiğinde de Bursa'nın ona karşı bir teveccühü var.
Diyor ki bak partisinden fazla yapılan anketlerde enteresan bir şey ortaya çıkıyor. Partisinden daha yüksek oy alıyor.
Evet.
Yani şunu diyor, bir sorun mu var? Var. Evet, Tayyip Erdoğan bir söz verdi mi? Evet, onu yapar.
Onu yapar.
Yapar.
Evet.
Bu anlayış yirmi iki yıldır devam ediyor ki onu iktidarda tutmuş. Bursa'da da aynı. Ha, şu da var. Bakın küskün bir kesim var. yirmi beş yıllık bir parti.
Yıpranmışlık var.
Yıpranmışlık var. Hani metal yorgunluğu diye bir e, siyasi literatüre girdi.
Evet. Evet.
E, belediye meclisi elinde bulunmuş, milletvekilliği görevi yapmış, işte parti yönetiminde görev almış, il ilçe yönetimlerinde görev almış. Bazı isimler zamanla ister istemez doğanın kuralı bu. Yani tasfiye edildi.
Evet.
Şimdi o insanlar e, dönüp AK Parti'ye tekrar oy ve yeni bir arayış içine girdiler. Bunlar da ne yaptılar? Bir kısmı Saadet Partisi'ne girdiler. Onu da abarttılar. Ben Saadet Partisi'nin alacağı oyu biliyorum. Yani alacağı üç oy, bak burada söylüyorum. Çok da iddialı konuşuyorum.
Evet.
iki üç civarında bir oy alacaktır.
Saadet Partisi'nden bahsediyorsunuz.
Tabii tabii. Yeniden Refah Partisi, yeniden, o da aynı.
Yeniden Refah Partisi
Yani pardon, yanlış söyledik. Saadet Partisi'nin yüzde iki falan bir oyu var.
yüzde iki, evet.
Yeniden Refah'ın oyu gösterdikleri adayların ve AK Parti'nin iktidardan aldığı işte Kestel, iktidarda olduğu Kestel ve Orhaneli gibi ilçelerde e, ne yaptı?
Evet.
Yeniden Refah Partisi'ne geçti adaylar.
Geçtiler adaylar, evet, oraya geçti.
Ya bu bunlar şimdi mesela Kestel'de Önder Tanır belediyenin tüm imkanlarını kullanıyor propaganda çalışmasında. E bunun karşısında Ferhat Erol var.
Evet.
Danışmanı kendine çalışıyor.
Evet.
Yani orada mesela bak burada açık açık söylüyorum. İşi zor. Bunu yazdım. Yarın Meydan Gazetesi'nde de okuyabilir arkadaşlar. Hiç.
Evet.
Şu anda da birazdan belki bir şeye de web sayfasında koymuş olabilirler yazıya. Bilmiyorum girdiler mi girmediler mi. Bunu bunları söyleyeyim. Yani Kestel'de böyle bir sıkıntı var. Kestel'deki Ferhat Erol eski il yöneticisi, bu partide biraz emeği olan bir insan ama öyle bir ekiple çalışıyor ki ekip kendine çalışıyor.
Evet.
Çok enteresan değil mi?
Ama diğer tarafta farklı. Ee, Önder Tanır da belediyenin tüm imkanlarıyla aynı şeyi Mudanya içinde e, mesela anlatalım.
Evet. İmkanlarını kullanıyor. Evet.
Mudanya'da Dinçer çok müthiş gayret ediyor.
Evet. Gökhan Bey çok gayretli, çok çalışıyor.
Yani mücadele veriyor. Yani çocuk yapar mı? Evet yapar. Niye?
Yapar.
Çünkü dört yılda iktidarda AK Parti, AK Parti'nin iktidarının desteğini alamayan hiçbir aday orada Mudanya'da başarılı olamaz. Bütçe yok. Neyle yapacak? Efendim hayali ihracat yapacaksın. Bak şeyin orada bir enteresan bir lafı var. Eski başkan Hayri Türk Yılmaz diyor ki,
Evet.
biliyorsunuz adayı göstermediler Hayri Türk Yılmaz'ı. Şunu diyor. Geliyorlar diyor. Deniz Salgıç biliyorsunuz C H P'nin adayı.
Adayı.
Hamuduyla götürmeye geliyorlar diye açıklaması var. Aday kim? Müteahhit.
Evet.
Müteahhit bir adayın Mudanya'da aday gösterilmesini Hayri Türk Yılmaz, ben hep söylüyorum, başarısız bir belediye başkanıydı. Ama şu özelliği vardı, hiçbir şey yapmadı. Ama çaldırmadı da.
Evet.
Talan ettirmedi. Mudanya'nın o yamaçları hala yine o zeytinlikler falan duruyor.
O zeytinlikler duruyor. Zeytin ağacı.
Duruyor.
Evet.
Öyle bir özellik. Onun için Gökhan Dinçer'in Mudanya'da şansı çok fazla. Yine C H P'nin handikap, handikaplarından birini daha söyleyeyim. Ee, eski bakan Kemal Paşa'da.
Evet.
Konuştuk onu. Bir kısa da olsa konuşmuştuk ama çok önemli. Ne demişti? Terörist başı Abdullah Öcalan'ın vatan haini olmadığını iddia etmiş.
İddia etmişti. Maalesef öyle bir açıklama yapmıştı.
Bu da çek, iddia ne diyor?
Evet.
Abdullah Öcalan vatan haini. Siz de öyle onun diyor kayınpederi diyor eski mitçilerden diyor.
Evet.
Mitçi, bak ifadeye bak. Ya bu insan bakanlık yapmış bir adam. Yakışıyor mu ağzına? Şu Türkiye Cumhuriyeti'nde. Ya bak siyasi olarak vallahi de billahi de düşünmüyorum. Ama bir bakan olarak ağzınıza yakışıyor mu ya? otuz kırk bin şehidimiz var ya.
Bizim kanı var.
Bunun ya ve bunların siyasi kolu var. Türkiye'de şu anda hala faaliyettedir. Ya bunlar bütün her şey ortadayken böyle bir savunma yapmak. Ne yaptı? Cumhuriyet Savcılığı bu konuyla ilgili soruşturma başlattı. İfadeye çağırdı. Benim elime henüz ifadeler gelmedi. Bunu izah etmek zorundadır. Yani Cumhuriyet Halk Partisi bunu izah etmek zorundadır. Ne demek bu? Onun için Kemal Paşa'da
Ama bununla alakalı da şu ana kadar herhangi bir açıklama da gelmedi.
gelmedi. Ya şöyle diyor, e, kumpas kuruldu.
Evet.
Ya söylemez kardeşim, ne kumpası kuruldu sana? Sen vatandaşla diyaloğunu kayıt altına almışlar. Kaydetmişler.
Evet.
Birileri kime yapacak? Yani sizin orada senin isteğinle görevden alınan ilçe yönetimi var. Eski Cumhuriyet Halk Partiler var. Pasif Kemal Paşa'da pasifize edilen Kemal, e, insanlar var. Bunlar nerede?
Birileri kaydetmişler. Ve sizin bu nedir? Ben, bana göre bilinçaltının dışa vurumudur. Başka hiçbir şey değildir. Yani yeter ki o bakanlık yapmışsınız, o koltuğa oturmasanız ne olur? Ki bu lafları e, sarf edebiliyorsunuz. Onun için Kemal Paşalı, ben burada açık açık tarafım. Bak bunu da söyleyeyim. Bu ifadeleri kullanan bir insana karşı tarafım. İnşallah seçimi orada kaybedecek. Kemal Paşalılar ona da gereken dersi verecektir.
Evet. Yani normalde Kemalpaşa'da Cumhuriyet Halk Partisi'nde iddialı olduğu konuşuluyordu.
Çok
Ama bu, evet, bu ifadeler kullanılmadan önce e, yani bu çok büyük bir eksi puan yazdı.
ya Hasan'cığım, bunu sıradan bir aday olur.
Söylenmemesi gerekendi. Evet.
Sıradan o görüşün içinde olan bir siz devlet, bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bakanlık yapmış bir isimsiniz.
Evet.
Ne demek bu ifadeler? O zaman sizin bilinç altınızda bir şeyler var. Onu kusuyorsunuz.
Ya da otuz bir Mart seçimlerine yönelik bir algı yapıyorsunuz ya da oradan oy bekliyorsunuz.
Böyle bir şey olabilir mi? Bak bu ne diyorum? Gürsu'da inşallah ve Gürsu Belediye Başkanı kaz- kazanmasın kardeşim. Çünkü Gürsu'ya bir şey yapmadı.
Evet.
Bak ben kazansın demiyorum. Ama yapmadı Gürsu'ya bir şey. Kim kazanacak? Cumhuriyet Halk Partisi mi kazanacak? İYİ Parti'nin adayı mı kazanacak?
Evet. Kısa.
Başka AK Parti, ama ben Ercan Akyıldız olarak şunu söylüyorum. İnşallah, çünkü ben Gürsu'da onun yaptığı hiçbir şeyi görmedim.
Sayın Akyıldız böyle kısa kısa, evet.
Ha bak, hiçbir işim de yok, biliyor musunuz? Yani buradan sevgili dinleyicilerim söyleyelim.
Evet, evet.
Benim belediyelerle herhangi bir reklam işim, şey işim, hiçbir işim de yoktur.
Evet.
Bunu bilsinler.
Yani kısa kısa böyle ilçeleri yorumluyorsunuz. Ee, Gemlik'le ilgili düşünceleriniz nedir?
Evet. Ya Gemlik'te bakın Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayını çok tanımıyorum.
Gemlik'te de evet son iki gün. Evet.
Ama oradaki arkadaşlarıma çok temiz bir adam olduğunu söylüyorlar. Bak ben e, neyse onu söyleyeyim.
Evet.
Ama diğer taraftan da iktidarın desteğin arkasına alan eski belediye başkanı var, AK Parti'nin adayı.
Evet.
Yani oradaki yarış, orada başa baş giden bir yarış.
Gemlik'te başa baş.
Giden bir yarış. Yani Cumhuriyet Halk Partisi adayı da
Mudanya içinde başa baş diyebilir miyiz?
Mudanya da aynı şekilde çok kritik bir gidiyor, başa baş gidiyor.
Mudanya ve Gemlik başa baş diyoruz. Evet.
Çünkü burada şeyin, Mudanya'daki olayda İYİ Parti'nin adayı var.
Evet.
Eski belediye başkanının ortaya koyacağı tavır da sanırım biraz e, belirleyici olacaktır.
Belirleyici olacak. Yıl Evet, Yıldırım'a geldiğimizde Yıldırım'da Oktay Yılmaz çok rahat ve oyları arttıracağını da düşünüyoruz.
Bakın bunu, bunu Yıldırım'da konuşmuyoruz. Niye? Çünkü bir şey yaparsanız, insanların karşısına çıkarsanız,
İnsanlara dokunursanız.
evet, insanın derdine derman olmaya çalışırsanız ve bir eser ortaya koyarsanız insanlar size sırtını dönmez.
Evet.
Oktay Yılmaz ondan rahat.
Yani bir de şeyi ekleyebilir miyiz buraya? Özellikle öz...
Ulaşabilir yani ben isteyeyim şimdi bakın çıkın buradan, sizin aşağıda çalışan elemanlardan, arkadaşlardan birisini Oktay Yılmaz arasında telefon açar.
Evet, bir de kentsel dönüşümün yoğun olarak Da uygulanmış olması da büyük bir avantaj.
Ona Geleceğim.
Yani birçok örneğini, evet birçok örneğini gördük.
En fazla
Birlikte de gittik. Açılışlarına da katıldık. Temel atma törenlerine de katıldık. Yıldırım'da birçok noktada kentsel dönüşüm var. Aynı kentsel dönüşümü biz bir Gemlik'te, bir Mudanya'da, bir Nilüfer'de göremiyoruz. Yok şu an. Yani şu an objektif olarak ben bakıyorum.
şimdi şu
Evet, kıyaslama yapıyorum. Kentsel dönüşüm nerede var diye baktığımızda yoğunluk olarak Yıldırım'da var şu an.
Yıldırım'da sebebi de şudur. Yıldırım biliyorsunuz en fazla nüfus ve göç, göç alan bir şehir.
Yoğunluğu olan, göç alan, nüfus yoğunluğu olan, yüz ölçümü olarak çok küçük olan ama nüfusu çok yoğun olan bir ilçemiz.
Göç alan bir ilçe. Heh. Ama Oktay Yılmaz gel, gelmesiyle birlikte özellikle şu Uludağ'ın eteklerindeki e, ormanlık, böyle çalılık, e, böyle kötü alanların hepsini e, ne yaptı? Parklara dönüştürdü. Çok güzelleştirmeye başladı. Artı kaçak inşaatlar Yıldırım'da çok fazlaydı. Onunla ilgili kalıcı tedbirler alındı. Hatta çimento getirenlere bile, dışarıdan çimento getirenlere bile ceza yazılmaya başlandı. İşte dronlarla kontroller yapıldı falan feşmeken. Sonra ne dediler? Kentsel dönüşüm dedi. Ve öyle bir şey yaptı ki hiçbir biz Yıldırım'da yapılan kentsel dönüşümlerle ilgili hiçbir e, sıkıntı duymadık. Anlaşarak, konuşarak, ada bazında, bir de parsel bazında yapılmıyor kentsel dönüşüm. Ada bazında bir adada kaç da şey var, oturuyor işte yirmi e, ev var, oturuyorlar, anlaşıyorlar. Başkana diyorlar ki başkan biz anlaştık, burayı verelim.
Evet.
İşte Davutkadı'daki bunun en bariz örneğidir. Şu anda başlamış. Daha sonra bu Şükraniye bölgesine tarafına doğru geliyor o kentsel dönüşüm. Bildiklerimi anlatıyorum. Onun için Yıldırım'da e, çok rahat. Oktay Yılmaz'ın rahat olma sebebi o. Bir şey yaparsanız, ortaya koyarsanız, hani Nilüfer'e gelelim.
Nilüfer, Osman Gazi'den evet bitirelim.
Bir bitirelim. Çok fazla uzatmaya gerek yok çünkü yarın kısa kısa e, bizi dinleyenleri bilgilendirmek amaçlı anlatıyorum.
Nilüfer'de evet. Yok, uzatmayacağız. Yarın.
Çünkü Nilüfer'de de aynen e, hani Cumhuriyet Halk Partisi'nin o rahatlığını ben göremiyorum. Bak o bitti. Eskiden nasıl olsa burası Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesidir. Burada seçimi alır. Anlayışı yavaş yavaş yirmi beş yılın ardından bitmeye başladı. Ha, yeni başkan, yeni ne yaptılar? Turgay Erdem aday gösterilmedi. Değil mi?
Evet.
Artı Turgay Erdem'in aday gösterilmesinden bir süre önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe yönetimi görevden alındı. Değil mi? Kongreye gittiler.
Evet.
Yani görevden alınmaz şu kongreye gittiler. Birileri taraf olunca bu sefer delegelerle şuna neyse orada Fırat Yılmaz ve ekibi seçimi kaybetti. Ve bu ekip de yirmi beş yıldır Nilüfer'de çalışma yapan ekip.
Şimdi ben o ekibi çok fazla sahada görmüyorum. Bu bir.
Evet.
Yani Turgay Erdem zaten sitem dolu bir açıklamayla başkanlığa veda ettiğini ifade etti.
Veda etti. Veda etti.
Siyasi cambazları gördük bu süreçte falan peşmekan bir şeyler söyledi.
Evet.
Çünkü Turgay Erdem yirmi beş yılın yirmi yılı başkan yardımcısı olarak görev yaptı. Son beş yılda şey yaptı. Şimdi bu ekip bir aynen dedim ya, AK Parti'de bir ekip yeniden refaha doğru yöneliyor. Aynı durum AK Parti için Nilüfer'de söz konusu.
Cumhuriyet Halk Partisi Nilüfer'de de geçerli. Evet.
Bu arada Celil Çolak da ekibi, bak dedim, AK Parti'nin Nilüfer'de ekibi yok.
Evet.
Nilüfer teşkilatının da ekibi yok. Yani teşkilat kendi halinde yıllarca nasıl olsa kazanamıyoruz anlayışıyla oraya bir atama yapılmış, başkan gönderilmiş, işte varız anlayışıyla. Milliyetçi Hareket Partisi orada çok bastırdı. Levent, e, soyadını hatırlayamadım.
Evet.
Karakoç, Levent Karakoç orada ismi çok geçti.
Evet. İlçe başkanı. Hı hı.
Acaba olur mu diye konuşmuştuk buralarda. Çünkü kendisinde bu konuda şey vardı ama AK Parti buna da e, çok yeşil ışık yakmadılar.
Evet, evet.
Dolayısıyla çok iyi bir ismi aday çıkardı orada. Celil Çolak daha önce orada çok öncelerden ilçe başkanlığı yapmış, meclis üyeliği yapmış ve Nilüfer'i çok iyi bilen e, liyakat sahibi, liyakat sahibi, kendisi mühendistir. Yani Yıldır e, Nilüfer'de çok şeyler değiştirebilir.
Evet.
Ama tabii oradaki sosyolojik yapıya bakarak ancak ben şunu söyleyebilirim. Nilüfer'de seçimde şu anda o rahat kazanırım anlayışının yerine başa baş gidiyor.
Başa baş.
Her şey sandıkta. Her şey otuz bir Mart'ta daha netleşecektir.
Ve bu pankartlara da yansımış durumda. Sayın Celil Çolak'ın sloganı değiştir, değiştirme zamanı ve son bir hafta özellikle bugünlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nde yeni astığı billboardlara baktığımızda bazı şeyler değiştirilmez diye onlara şimdi karşılık veriyor ve orada bir tatlı bir de rekabet söz konusu Yıldırım'da, şeyde Nilüfer'de.
Nilüfer'de Osman Gazi.
Osman Gazi ile bitirelim ilçelerimizi. Son ilçemiz Osman Gazi.
Ha.
Osman Gazi'de nasıl yorumluyorsunuz?
Valla
Daha önce iki bin on dokuzda da yine Cumhuriyet Halk Partisi'nde Sayın Erkan Aydın ve şu anki Osman Gazi Belediye Başkanı Sayın Mustafa Dündar yarışmışlardı. Şimdi bu seçimde de yine iki aday yarışıyor şu an. Osman Gazi'de nasıl bir durum söz konusu?
şimdi tabii Mustafa Dündar'ın e, dört dönem, üç dönem, dördüncü dönem belediye başkanlığının avantajı var.
Bir önceki dönemde milletvekili yine.
Tabii milletvekiliydi.
Evet.
Yani AK Parti'de kurulduğu günden beri Mustafa Dündar var bir e, isim.
Var olan, evet.
E, dört üç sene üç dönem belediye başkanlığında e, dördüncü döneme tekrar yeniden aday gösterildi. Bunun avantajıyla seçime giriyor.
Evet.
Hani de çıraklık, ustalık, kal, kalfalık ve, ve ustalık.
Kalfalık hepsini
Şimdi de e, Mustafa Dündar tecrübelerini Osman Gazi ile paylaşacağını ifade ediyor. Ve bunlar son iki üç akşamdır belediye meclislerinin seçim ofislerini açılıyor sürekli.
ifade ediyor.
Bu arada Mustafa Varank'ın da hakkını teslim edelim.
Dedim.
Gerçekten mücadele veriyor.
Yani dün akşam yine şeyde e, evet,
Her yerde Mustafa Varank'ı görüyorum. Ahmet Kılıç'ı görüyorum. Mustafa Yavuz daha çok şeyde çalışıyor. Dağ ilçelerinde de kendisi de oralıdır.
dağ ilçelerinde.
Orhaneli Keles Harmancık bölgesinde çalışıyor. Ama Mustafa Varank işte Başkan Ali Nur Aktaş'la birlikte bir bakıyorsunuz Gemlik'te, bir bakıyorsunuz Orhan Gazi'de, Yenişehir, İznik'te derken yani en fazla mücadele veren isimlerden biri olarak karşımıza çıkıyor.
Yani Osman Gazi'de sanki Mustafa Dündar yine rahat kazanacak gibi görünüyor diyebilir miyiz?
Bakın şöyle, e, orada da çok enteresan isim de var. Karşısındaki rakip er, Erkan Erkan Aydın'ın daha önce de aday oldu, kaybetmişti.
Erkan Aydın.
O da çok iddialı bir isim. Ama ben Mustafa Dündar'ın çok daha şanslı oldu, olduğunu düşünüyorum.
Hı.
Niye? Orası aynı zamanda bir göçmenlerin ağırlıklı olduğu bir yer.
İlçemiz, evet.
Cumhuriyet Halk Partisi bu konuda göçmenleri biraz küstürdü.
Evet.
Ben konuştuğum göçmenlerin büyük bir kısmı, özellikle mesela e, Arnavutların, göçmenlerin suyun öte tarafı diye muhacirlerin kullandığı, göçmenlerin kullandığı ifadeler vardır.
Evet.
E, işte Arnavutlar, Boşnaklar, bunların tamamı işte Yavuz Selim, şey Namık Kemal, e, onun hemen Atıcılar, e, Zafer, Gülbahçe, o bölgelerde bir bakıyorsunuz hep Mustafa Dündar'a karşı olan şey her geçen gün artıyor. Çünkü Mustafa o Dündar'a onlar rahatlıkla ulaşabiliyorlar.
Evet.
Onun için Bursa her ne derse göçmen şehridir burası. Göçmenler burada ağırlıklıdır. Mustafa Dündar'ın orada sıkıntılı olduğunu düşünmüyorum. Ve AK Parti'nin en büyük avantajı biliyorsun buradaki seçimin kaderini son olarak bitirelim, fazla uzatmayalım.
Evet.
Ee, İnegöl, hep söylerim, Yıldırım ve Osman Gazi'den gelecek oylar bu seçimin, büyükşehirin kaderini belirleyecektir. Ve
Yani Osman Gazi şunu ekleyebilirim Sayın Akyıldız. Akşam Emek'te seçim ofisi açılışı vardı. E, mitinge dönüştü.
mitinge dönüşür. Evet.
Evet, yoğun bir kalabalık vardı.
Evet.
Coşkulu bir kalabalık. Yani normal kalabalık değil de hareketli ve coşkulu bir kalabalık söz konusuydu.
Yani tabii tabii burada meclis üyelerinin de e, göz ardı etmeyelim.
Emek'te evet buna şahit olduk gece.
Orada çok iyi isimler var.
Çalışmalar var. Evet.
Mesela parayla hiç işi, hiç işi olmayan, ben Osman Gazi AK Parti'nin listesini şöyle bir baktım, meclis üyelerinin birçoğunu tanırım.
Evet.
dünyalıklarını yapmış, parayla hiç işi olmayan isimler orada.
Olmayan.
Onu sırf orada e, yani görünebilmek için nasıl ikna etmişler bazı isimleri bilmiyorum. Onların avantajıyla işte Emek'te, bugün de herhalde şeyde e, Gemlik'te bir de bir yapacak.
Gemlik'te bir gece bir program olacak.
Ne oluyor? Şova dönüşüyor.
Evet.
Ha, bunu tabii C H P de yapıyor bunu. Bu da şey yapar.
Evet, bütün partiler yapıyor. Evet, yani son evet bir simit olayı, sahur olayı gerçekleştirdiler.
Yani geçen e, Aptal'da e, Bozbey e, yapmış.
Daha önce aynısını Ali Nur Başkan gerçekleştirmişti.
Ama tabii şunu, şunu göreyim. Bu tip e, organizasyonda Alinur Aktaş bir adım daha önde gidiyor.
Önde.
Önde gidiyor.
Evet.
E, fena değil. E, C H P'deki bu küskünler meselesi çözülemediği sürece Cumhuriyet Partisi hala sıkıntı devam edecektir.
Halen de çözülemedi gibi görünüyor. Görünüyor. Evet.
Evet.
Sayın Akyıldız, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, buradan bir iki duyuru da gerçekleştirelim. Evet sevgili izleyiciler, değerli dinleyicilerimiz, yarın saat on üçte Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan e, Gökdere Meydanı'nda Bursalarla buluşacak. E, ve bu buluşma bu buluşmayı biz e, ŞirinMedya Grup radyolarından ve Bursa Manşet YouTube kanalımızdan e, ortak canlı olarak e, yayınlayacağız. Bunu duyurusunu yapalım. E, bu yayından sonra saat on yedide AK Parti Nilüfer e, Belediye Başkan Adayı Sayın Celil Çolak Ercan Bey ile e, yayın konuğumuz olacaklar. Ve Cuma e, Cumartesi de e, Sayın Genel Başkan Vekilimiz Sayın Efkan Ala ve Cumartesi e, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Alinur Aktaş'ı e, yayına almayı planlıyoruz. E, bu yayınlarda görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
Akşam trafiği. Akşam trafiği. Hayatın koşuşturmacası arasında gündemden uzak kalmayın. Her günden, gündemden, Bursa'dan, Türkiye'den, dünyadan. Akşam trafiği. Gazeteci Hasan Şirin ve Ercan Akyıldız Bursa'da konuşulmayanları konuşmak için akşam trafiğinde buluşuyor. Akşam trafiği Bursa Manşet, Bursa F M, Radyo on altı, Radyo T R, on altı Haber ortak canlı yayınla on yedi on sekiz arasında ŞirinMedya Grup'ta.